Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber söz verdiğim gibi Electric Claw Showcase yapıyoruz. Tüm özelliklerini açtım. Aldım. Göstereceğim şimdi size. 447 master'ı yaptım. Electric Rampage, Lightning Thrust, Thunderclap and Flash. Z, X ve C özellikleri. İlk özellik 110 Master'da açılıyor. İkinci özellik 220 Master'da açılıyor. Ve <clears throat> son özelliğimiz de 330 Master'da açılıyor. Şimdi bunları size göstereceğim. Yanımda tekrar aynı arkadaşım var. Taha. Evet. Şimdi hemen başlayalım. Bunu gel. Uf, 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 uf. Çok hızlıyım be, çok hızlıyım be, çok hızlıyım be, çok hızlıyım be. Geliyorsun değil mi?
Geliyorum.
Evet gel. Şu tarafa gidelim. Ha. Evet. Şimdi sen aç.
Benim PvP'm kapalı da.
Aç. Aç. Benim de PvP'm kapalı. Açıyorum ben de. Wow. Aileden de çıkar. Tamam. Evet. Hayır yapma. Yapma. Tamam. Arkadaşlar 110 Master'lık ilk özelliğimiz Z özelliği. Şöyle bir şey. Değişik bir özellik. Ben birazcık değişik buldum bu özelliği. İlk özelliği elektrikler çıkıyor ve top olup elektrik topu olup adamı böyle götürüyorsunuz biraz ve vuruyorsunuz. Ve benim en sevdiğim özellik C özelliği. Bakın 3, 2, 1. 330 Master'lık olan C özelliği geliyor. Gelsin. Boom. Çok güzel bir özellik. Bunları tekrar atıyor, ata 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 işte öldürürsün. PvP yok. PvP yok. PvP yok. PvP yok. Leopara dönüştün sandım lan. Neyse hadi ayrı atıyorum sana. Öyle veya sen ayrı at. Aa! <laughs> Attım sana ayrı, kabul et. Arkadaşlar ben buraya gelmişken size gizli bir yer göstereyim. Burada bir gizli özelliğimiz, gizli özel yer var. Buradan bunlarla olur mu? He lan. Şey. Geliyorum tekrar yanına. Arkadaşlar küçük sıkıntılar oluyor. Yani buraya geçemiyorum ben. Durun tekrar deneyeceğim.
He. Evet arkadaşlar. Burayı kırıyorsunuz. Buradan bir şapka var. Bunu alıyorsunuz ama ilk başta alamazsınız. Çünkü Mansion'un hemen şurasındaki, gelin. Tamam. Ha. Evet arkadaşlar. Buradaki adamın verdiği tüm görevleri yapmanız gerekiyor. İlk önce sizden 50 tane bunlardan kesmenizi istiyor. Arkadaşlar. Hemen keselim. Kristal katının özelliklerini çekmiştim. İzlemediyseniz izleyebilirsiniz. Merak ediyorsanız. Şu anda gördünüz. Bunlardan 50-50 kesmeniz gerekiyor. Budağınız varsa kolay ama ben bir kere bunu yaparken tam 49 iken oyundan attı. Son bir tane kalmıştı. Ondan sonra oyundan attı. Ama yani iyi yaptım ben onu yani. Şöyle bir şey hatta hemen gösteriyorum. Hop hop. Arkadaşlar top hat diye bir şeydi galiba. Ha, arkadaşlar bu. Bu. Evet, böyle duruyor. Ben de böyle birazcık şekil mi durdum? Evet, çok şekil durdu be. Hemen nerede konuşalım ve ne verdiğini öğrenelim. Sir. Evet, %12, %12,5 damage sword ve Gana. %12 cooldown. Bunu anlamadım. Bunu anlamadım ama daha hızlı vurmamızı sağlıyor galiba. Ona öyle. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı. Tekrar aynı scarf'ımızı takalım. Bu videoda Electric Claw'ın özelliklerini gösterdim. Güzeldi bence. Özellikleri de zaten çok güzel. Electric Claw almanızı öneririm ama Electric Claw almadan önce Dragon Talon'un o daha iyi. Dragon Talon nasıl mı alınır diyorsunuz? Ha, o videoyu da bu videoya 3 like gelip 4 görüntülenme gelirse çekeceğim. Nasıl alındığını göstereceğim ve onun showcase'ini de yapacağım bu videoda. Yani onu bir Dragon Talon nasıl alınır onu çektikten sonra bunun showcase'ini yapacağım. Tabi bende yok, arkadaşlarımdan yardım isteyeceğim. Evet. Bu videomuz da bu kadardı. Ta gel. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye.